Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muharrem Sağlam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Bu arkadaşlar erkeğimi görüyor musun erkeğimi? İki tane zayiatım var. Bir tanesi yumurtlarken ölmüş. Tavuğumun. Çift yumurta yumurtluyordu o. Şu renkli olan var ya su içen. Onun aynısı vardı. O ölmüş. Bir tanesi de dövmüşler herhalde. Öyle ölmüş. İki tane zayiatım var. Bu arkadaşlar da burada yatıyor. Gördüğünüz gibi keyif yapıyorlar. Hava bugün çok güzel. Güneşli. Süper. Bakalım bir de. Bu horozum. Sen mi öldürdünüz ha? Siz mi öldürdünüz yumurta tavuğu? He? Kim öldürdü tavuğu? Şimdi gidelim bakalım yumurtalarımıza bakalım. Yumurtlamaya başladılar. Çok şükür. Evet, yumurtalarımız da gördüğünüz gibi. Bakalım kaç yumurta var sayalım. 3 5 5 6 7 8. Bu bayağı büyük. Birer tane fol bırakalım. 8 9 10 11 11 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 tane. 4 tane bırakacağız. 16 tanesini alalım. Evet. Yumurtaların verimini almaya başladık. Şu an kendimize kadar yetiyor. Gerisini de yavaş yavaş olur. Şu an daha yumurtalar çok büyük değil. İşimizi görüyor, Allah razı olsun. Evet. Her hafta 15-20 tane alıyoruz. Geçen hafta 27 tane aldım. Bu hafta 2 tane tavuğum ölmüş. Büyük ihtimal yumurtlayan tavuklardı. Olsun, sağlık olsun. Evet gençler, teşekkür ederiz yumurta için. Çok sağ olun. Sizleri seviyorum. Böyle yumurtlamaya devam edin, tamam mı? Böyle yumurtlamaya devam edin. Arkadaşlar orijinal köy yumurtası görüyorsunuz.
Bunu şu an buraya koyalım. Hava bugün çok güzel. Sanki bir yaz havası var. Bu erkeğim var ya, bu erkeğim. Oğlum bana niye yükleniyorsun lan? Hıyaraz. He? Bana niye şey yapıyorsun? Bana bak. Akıllı ol. Derdin ne oğlum senin? Bak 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 bana saldırıyor. Oğlum senin derdin ne? Bak hıyar ağasına bak. Erkek misin sen? Şş, senin bu eşşoğlu eşek küçükken de böyleydi. Büyüdü gene aynı. He? Derdin ne lan senin? Derdin ne lan senin? Erkek mi oldun? He? Erkek mi oldun? Erkek mi oldun? He? Erkek mi oldun? He? Erkek mi oldun? Uuu. Korkutuyorsun beni bak. He? Mafya. Bak buna. Ağır abi ya. Geçen ben de bu da... Oo, bu da aynıymış. Bu ağır abi, ağır abi. Da bu çok şerefsiz. Bu çok üçkağıtçı. Gel, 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 gel. Erkek sen gel. Gel kavga edelim gel. Gel kavga edelim gel. Gel kavga edelim. Herhalde liderliği öne aldı. Bana öyle geliyor. Liderliği ele geçirdi herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Lider oldu galiba. Bak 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 bak. Erkeğime bak. Erkeğime bak, erkeğime. Kızlar keyfiniz yerinde mi? He? Keyfiniz yerinde mi? Oh! Çok iyisiniz. Güneşi gördünüz tabi. Bunlar da, bu da horoz. Bu da bunlar da yavru yavru. Bunlar daha büyümedi daha. Bütün hakkını bu hıyar ağası yemiş bunların. Bütün horozların hakkını yedin değil mi? He? Bütün horozların hakkını sen yedin değil mi? Bütün horozların hakkını sen yedin. Daha bu senelik horoz ha. Seneye bakalım ne olacak, belki yaşar sağlıklı olursa. Göreceğiz. Büyük ihtimalle bu lider ya. Bana öyle geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama büyük ihtimalle lider bu. Yani sanki bunun liderliğini almış gibime geliyor. Hatta kavga da etmişler gibime geliyor ama pek de bir yara bere yok.
Ne diyorsun erkek? Aldın mı diyorsun bu hıyar ağası liderliği? He? Olabilir mi diyorsun? Bu garibim zaten o gidici. O biraz daha büyüsün, onu yollayacağım. Bugün çok güzel bir hava var. Gençler artık çok gezmeye başladınız bak. Tilki affetmez ha. Hadi bakalım. Evet, hırlama var bunlardan. Herhalde hasta olurlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün hava çok güzel. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Kıştan dolayı düzenli video çekemiyorum. İnşallah havalar güzelleşince daha iyi, aklımda güzel videolar, güzel içerikler var. Sizin de desteğiniz çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bir de şu arkadaşların bir resmini çekeyim. Şunu var ya şu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.